Sait, üst kattaki antrede bir böcek gördüm. Çok tiksindim. Sen bir gelip ona bakıver. Hadi.
Ne böceği ya? Hani nerede?
Yok öyle bir şey Sait. Hadi içeri gir de konuşun Muazzez'le.
Ne diyorsun? Benim ona söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı. Ne yapıyorsun sen yenge?
Sait, beni dinle. Gir içeri Muazzez'e anlat. O Pınar'ın oyunu mudur, komplosu mudur nedir bilsin her şeyi. Sonra da barışın bir an önce. Hadi. Ondan sonra da ne yaparsanız yapın ben bilmem artık.
Ne oldu? Niye geldin? Pınar'la ne kadar mutlu olduğunuzu anlatmak için mi? Gerek yok. Ben göreceğimi gördüm.
Konuşturma beni şimdi. Asıl ben göreceğimi gördüm. Bir de ayrılacağım diyorsun. Seni öpmesine nasıl izin verirsin?
Sen neden Pınar'la yattın? Doğru. Beni ilgilendirmez. Tıpkı benimle Halil'in arasında olanların seni ilgilendirmediği gibi.
Muazzez!
Ne var?
Yeter! Birbirimizi daha fazla kırmayalım ne olur. Bitsin bu saçmalık. Pınar'la aramda hiçbir şey yok. Artık bana şantaj yapabileceği bir şey de yok. Ona mecbur değilim. Bebek öldü.
Ne?
Pınar düşük yaptı. Ben geçen gece o yüzden geç geldim. Acildeydim, yanında kalmak zorunda kaldım.
Benim nişanımın olduğu gece sen onun yanında mıydın? Ya inanmıyorum sana ya. Ben de koşup engel olursun sanmıştım. Çıkıp gideceğim bu evden. Bir daha da asla dönmeyeceğim. Başkasının karısı olacağım. Tıpkı senin de başkasının sevgilisi olduğun gibi.
Annemle Zinet'le tartıştım bugün.
Öyle mi?
3 kuruşluk arsa için Mehmet'le biri oldukları yetmiyor. Daha babamın toprağı soğumadan arsayı satmaya çalışıyorlar. Babam zaten bu yüzden kederlenip... Gerçi bende de hata var. Onun halinden anlamadan, dinlemeden azarladım. Oracıkta bırakıp gidiverdim. Namık, benim senden başka kimsem kalmadı artık.